Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, sizler kıyamet gününde isimlerinizle ve işte babalarınızın, analarınızın isimleriyle davet edileceksiniz. E, o yüzden çocuklarınıza güzel isimler koyun diyor.
Evet.
E, güzel ismin kişinin e, kişinin yapısı üzerinde de, ruhi yapısı üzerinde de bir etkisi vardır. E, mesela işte tarihi şahsiyetlerden, mesela diyelim ki e, Fatih Mehmet diyorsunuz değil mi? Fatih Mehmet.
Evet.
Şimdi çocuk büyüdüğü zaman ya bu Fatih Mehmet kimmiş? Ben bunun gibi olmaya çalışırım diye düşünür. Efendim misal işte Ali ismini koyduğunuz zaman ya bu Ali kim? Hazreti Ali ne yapmış bunu? Ama siz çocuğunuza hiç kimsede bulunmasın diye bir isim koyarsanız o zaman da tabii ki çocuk düşünecek ki yani benim ismim ya nedir, ne anlama gelir? Bazıları buna uğraşıyorlar. Yani hiç kimsede olmayan değişik bir isim olsun. Öyle arıyorlar, buluyorlar. Biz de bazen şaşırıyoruz. Yani gerçekten garip garip isimler ortaya çıkıyor. Bunlar da hoş şeyler değil. Biz kültürümüzden kaçıyoruz maalesef. Yani köklerimizden, kültürümüzden kaçıyoruz son yıllarda.
Değil mi?
Ve sadece bu konuda değil, aynı zamanda e, memleketimizde bakıyorsunuz, e, geçen bir yetkili şöyle diyor, ya diyor işte ben bir sokağa gittim, o sokakta ben şaşırdım, acaba burası Türkiye mi diye. Niye? Çünkü bütün dükkanlar vesaire isimleri hep yabancı. Yani adam diyor ki ben Türkiye'de miyim, başka bir yerde miyim, şaşırdım kaldım diyor.
Öyle hocam.
Öyle. Ama mesela biz Avrupa devletlerine gittiğimiz zaman öyle yok. Yani yani orada misal e, yabancı isimler yok. Hep kendi isimleri falan var. Varsa bile çok nadirdir. Hatta bunların tabelaları şu kadar olacak. Yabancı bir isim koyarsa mesela Türkçe isim koyarsan şu kadar olacak. Ebadı Arapça isim koyarsan şu kadar olacak vesaire. Ama sıra bizim ülkemize geldiği zaman efendim şeyler, siteler. Doğru dürüst son zamanlarda yapılan bir tane Türkçe site ismi var mı? Yok. Yani turistik belge, bölgelerde de böyle. Efendim Ankara'mızda da böyle, İstanbul'umuzda da böyle.
Evet.
Hep ismi yabancı, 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 yabancı. Ondan sonra çocuklar doğduğu zaman da isimleri icabında belki Türk ismi olmayan, mesela hani bir tane örnek vereceğim. Helen. Ya Helen kim?
Helen diye bir Türk ismi var mı kardeşim ya? Helen kim? Helen bir Yunan ismi ya. Yani Yunan'da Helen kime deniliyor? Bir bak oraya. Yani onu almış Helen.